Tekrardan merhabalar sevgili izleyenler. Yine stüdyomuza çok özel bir konuğumuz var. Ama ondan önce hatırlatmak istiyorum. Bugün e, tekrardan geçen hafta olduğu gibi dünyaca ünlü medyum Mustafa Kılıç burada olacak. Bunu sakın kaçırmayın diyoruz. Hemen konuğumuza hoş geldin diyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhaba.
Diş hekimi Aslı Çoban değil mi?
Evet.
Bugün bizlere estetik diş hakkında bilgiler vereceksiniz. Estetik hekimliğinin diğer diş branşlarıyla alakası ve ilişkisi nedir diyerek başlayalım mı?
Eee, başlayalım. Şimdi estetik diş hekimliğinde tedavileri yapmak için belirli bir standartlara ihtiyacınız var. O standartları da her hastada yakalayamıyoruz maalesef.
Hı hı.
Mesela, ımm, dişlerinde çok aralık olan bir hasta bize geldiğinde o boşlukları eşit dağılım yaparak estetik tedavi uygulayabiliriz.
Hı hı.
Fakat o şekilde bırakırsak eğer, eee, ön dişleri çok büyük olabilir, uyumsuz, orantısız dişler elde edebiliriz. Bu nedenle örneğin ortodontik tedaviden yardım alabiliyoruz.
Ortodonti.
Evet, mesela siz ne kadar iyi estetik bir restorasyon yaparsanız yapın, eğer güldüğünüzde diş etleriniz çok görünüyorsa bu da yaptığınız tedavinin güzelliğini öne çıkarmaz.
Hı hı.
Bu nedenle diş eti hastalıkları tedavilerinden yardım alabiliyoruz.
Hı hı.
Öncelikle diş etleri şekillendiriliyor, ondan sonra biz tedavilerimizi yapıyoruz.
Hı hı. Peki,
Dişlerde önceden boşluk varsa, e, implant cerrahiden yardım alıyoruz. İmplant uygulaması yapıldıktan sonra tekrar estetik tedaviler uygulanabiliyor.
hı hı. Peki diş beyazlatmanın önemi var mıdır ya da ne kadar önemlidir?
Diş beyazlatma son zamanların zaten trendi, biliyorsunuzdur siz de.
Evet.
E, beyazlatmada, e, önce hekimin, daha sonra da hastanın sorumlulukları çok fazla tabii ki. Yani bir diş beyazlatma yapıyorsunuz, daha sonra hasta, e, hekimin söylediklerine uymazsa biraz sorun yaşanabiliyor. Yani geri dönüş olabiliyor renkleşmede ama uygun koşullarda yapılırsa gerçekten çok iyi, etkin bir tedavi.
Hı hı.
E, şunu belirtmek istiyorum, özellikle eczanelerde, e, satılan beyazlatmalarla genelde hastalar beyazlatma yapıyor. Ondan sonra diş minesine zararları olduğundan bahsediyorlar.
Hı hı.
Ben, e, master tezimi beyazlatma üzerine yaptım ve hiçbir zararı yok.
Hı hı.
Hekim kontrolünde uygun konsantrasyon jeller kullanılarak uygun zamanlarda yapılırsa kesinlikle bir zararı olmuyor.
Peki bir de son zamanlarda diş kalemleri çıktı. Bunun için bir şey diyecek misiniz?
Yani şimdi, e, hastalarımız doğal olarak, e, bu beyazlatmayı yapmak isteyen kişiler, e, bilinçli yapamıyorlar, bilmiyorlar çünkü.
Hı hı.
Yani prospektüsleri okuyarak bir şeyler yapılmaya çalışıyor ama her diş yapısı aynı değil. Yani dişlerin üzerinde çatlaklar olabiliyor, hassasiyeti arttırıyor. E, çok koyu renkli dişlerde sonuç alınamıyor. Bu sefer Beyazlatma iyi değil diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Bu nedenle kesinlikle hekim kontrolünde yapılması gerekiyor.
Peki özgür gülüşlerin altındaki o sır nedir diyecek olursak?
Ee, o sır estetik diş hekimliği aslında.
Evet.
Yani estetik diş hekimliği uygulama alanları çok geniş. Ee, porselen lamina. Şimdi son zamanlarda o da çok moda.
Hı hı.
Yaprak porselen diyoruz. Ee, onun haricinde kompozit vener dediğimiz yaprak porselenin dolgu ile yapılmış hali diyebilirim. O şekilde hem muayenehane ortamında yapılabiliyor ya da teknisyen tarafından yapılıp daha sonra diş üzerine porselen, yaprak porselen gibi yapıştırılabiliyor.
Alttaki dişler küçültmeden mi yapılıyor bu uygulama?
Bunları neden yapıyoruz? Yani aslında estetik diş hekimliğinde amaç kesinlikle minimum diş kaybı. Yani siz eğer dişinizin renginden memnun değilseniz, ufak bir çapraşıklıktan dolayı kimse dişlerini kestirip kaplama yaptırmak istemiyor, porselen kaplama.
Evet.
Yani porselen laminada, yaprak porselende çok az, belki de bazen gerek kalmıyor. Dişlerin sadece dış yüzeylerinden, e, aşındırma yapıyoruz.
Hı hı.
E, kompozitte de aynı şekilde. Böylelikle dişiniz size kalıyor. Diş minesinde, e, çok fazla hasar yaratmıyoruz.
Çok güzel. Peki günlük hayatımızda kullandığımız macunlar, fırçalar önemli mi ya da ne kadar önemli?
Yani bence diş macunu ve diş fırçası kesinlikle reçetelendirilmeli. Hekim tarafından, e, hastaya reçete şeklinde sunulmalı. Çünkü, e, şimdi artık genelde hastalar işte doktor hanım beyazlatıcı etkili diş macunları çok iyi, benim dişlerimi beyazlatıyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani beyazlatma konusunda da genelde hastalarımız karıştırıyor. Diş beyazlatma ve diş taşı temizliği ikisi çok ayrı. Yani diş beyazlatma istiyoruz. Fiyat sorunca çok pahalı geliyor çünkü beyazlatmayla diş taşı temizliğinin fiyatları aynı değil. Diş taşı temizliği dişin üzerindeki diş taşları, oluşmuş lekeler, çay kahve lekeleri, bunları temizleme işlemidir. Diş rengini açmaz. Ama beyazlatma diş minesinin altında dişin rengini veren dentin tabakası ve bu tabakanın içindeki renk pigmentlerinin parçalanmasıyla dişi kimyasal olarak rengini açar. Bu ikisi arasında çok büyük fark var.
Hı hı.
Genelde bu karıştırılan bir konu. Bu nedenle, e, siz beyazlatıcı etkili diş macunu kullanırsanız eğer ya da sert fırça kullanırsanız o, e, ha, ağzına zaten hastaların gelir genelde böyle çıtır çıtır bir his uyandırır ve o da beyazlatıcı etkili macunlarda genelde çok fazla var.
Evet.
Bu demektir ki siz hele ki sert fırçada kullanıyorsanız o fırçayla, o çıtır çıtır macunla dişlerinizin minesini bir güzel aşındırıp çiziyorsunuz demektir.
Hı hı. Hı hı.
E, diş yapısına, e, ve, e, Diş yapısına göre kesinlikle zaten hekim önerisi doğrultusunda macun ve fırçaların kullanılması gerekiyor. Örneğin çok hassasiyeti olan hastalar oluyor. Hassasiyet giderici diş macunu verebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bazen sabah uyandığında ayrı macun, akşam yatarken ayrı macun önermek zorunda kalabiliyoruz.
Hı hı. Peki bunun yanında bir de diş aksesuarları var.
Evet, diş aksesuarları.
Bunlardan da bahsedelim. Aslında görselleriniz vardı ama değil mi?
Evet, görsellerim yetişemedi.
Yetiştiremedik bugün onu. Hı hı.
E, diş aksesuarları aslında diş pırlantaları diye e, uzun zamandan beri e, ilgi odağı. Ama şimdi Türkiye'ye yeni ürünler gelmiş.
Hı hı.
Ben de kullanıyorum.
Hı hı.
E, çok da hastalardan ciddi talepler alıyoruz. E, diş pırlantalarının yanında burçlara göre renkli diş taşları var. Onun haricinde kalp, yıldız, pırlanta, akrep, e, üzerinde pırlantalı taşlar. Yani bunlar altın bazlı, içerisinde yine taş aksesuarlarıyla birlikte e, piyasada çok da e, hastalar talep ediyor. Çünkü düz taş şeklinde değil, e, kendi kişiliklerini yansıtan şekilleri ağızlarında taşıyıp gülümsemelerinde onların görünmelerinden çok memnunlar.
Artık süsümüz dişlerimize kadar geldi diyorsunuz yani, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Peki bu, ııı, estetik çocuklar için geçerli mi? Uygulanabilir mi ya da bir yaş sınırı var mı?
Yani aslında süt dişi dönemde estetik çocuklar için çok önemli değil diye biliyoruz biz.
Hı hı.
Ama süt dişlerini e, çocuk herhangi bir nedenden dolayı, mesela düşmüş olabilir ya da çürükten dolayı erken kaybetmiş olabilir.
Hı hı.
Mesela diyelim ön iki dişini kaybetti ve önünde birkaç yıl var o dişlerin gelmesi için. Ee, öncelikle okul çağlarında genelde bu çocuklarda çok yaşanıyor. İşte dişsiz diye dalga geçiyorlar, çok başımıza geliyor, hastalar geliyor.
Evet.
Ve o iki yıl o çocuğu dişsiz bırakamazsınız.
Evet.
Ee, o nedenle geçici sürme zamanını beklediğimiz dönemlerde bu hareketli protezler gibi dişli protezler yapılabiliyor çocuklara ki psikolojilerini de bozmadan o dönemleri geçirebilsinler diye.
Hı hı. Değil mi?
Ayrıca e, bunun ikinci bir avantajı da erken düşen süt dişi sürekli diş için bir dezavantajdır. Çünkü süt dişlerimizin yerleri süre, gelecek olan sürekli dişlerin rehberidir.
Hı hı.
Eğer bu dişler erken düşerse dişler sürekli öne doğru hareket etme eğiliminde olduğundan o boşluğa e, arkadaki dişler hareket eder <clears throat> ve gelecek olan sürekli dişe yer kalmaz. Bu sefer ortodontik tedaviye ihtiyaç duyulur ve erken yaşta çocuklarını kontrol ettirmeyen aileler bu sefer çok binlerce lira daha fazla maliyetle ortodontist yardımı almak zorunda kalabiliyorlar.
Değil mi? Hı hı. Hı hı. Bir de bunun yanında, e, hamilelikte biliyorsunuz çok dişler kaybedilir. Bunun sebebi nedir?
Evet. Şimdi hamilelikte <chuckles> hamilelikte en çok e, şikayet edilen üç e, hastalık bir diş eti kanaması, ikincisi e, dişi aşınmaları ve hassasiyet diyebilirim.
Bize bunu açıklayın <laughs> lütfen. Evet.
Bunlar öncelikle diş eti kanamaları hamilelik döneminde hormonların dengesi bozulmasından dolayı, e, diş eti kanamaları, ağız kuruluğu çok yaşanıyor özellikle.
Hı hı.
Bu ağız kuruluğu da diş eti enfeksiyonları, özellikle de ağzı açık, e, uyuyan, e, hamile bayanlarda da çok daha ciddi yaşanıyor. E, diş eti kanamaları görülüyor.
Hı hı.
E, sürekli bulantı,
Peki, e, hamilelikte, e, bakım nasıl yapılmalı?
yani sürekli bulantı, kusma şikayetleri oluyor. Mide asitleri ağızla, e, ağız ortamına geldiği için asidik ortam çok fazla olduğundan diş mineleri aşınıyor. Bu nedenden dolayı da dişlerde hassasiyet oluşuyor.
Hı hı.
Yani kesinlikle, e, daha hassas oluyor bayanlar ve bu nedenle işte dişlerimi fırçalayamıyorum şek-, e, gibi bir özür kabul etmiyoruz biz hekimler. <laughs> Çünkü o dönemde çok daha fazla özen göstermeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çok daha itinalı dişler fırçalanacak. Bol bol su içilsin. Yani ağız kuruluğu her hamile bayanda genelde görülüyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Kesinlikle diş bakımlarına çok dikkat edecek. Zaten hamilelerde diş tedavilerini son üçüncü ayda biz hiç yapmıyoruz. Çok çok acil olmadıkça.
Hı hı.
Çünkü karın bayağı büyüdüğünden dolayı koltuğa oturmak biraz zor oluyor anne adayları için. İlk üç ay hamile olduklarını anladığı anda ilk üç ay, e, kontrole gelmelerini öneriyorum.
Hı hı. Bir telefonumuz varmış, bir alo diyelim. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ben dişlerimi çektirdim, diş yaptıracağım. Nasıl yardımcı olabilirsiniz?
İyi akşamlar. E, dişlerinizi önce bir görmek lazım, ağzınızı bir muayene etmek lazım. O şekilde yardımcı olabiliriz.
S S K'ya yardımcı olabiliyoruz mu?
Nasıl?
Yardımcı olabiliyor musunuz?
Nasıl yardımcı olabiliriz? S S S
Yani S S K emeklisiyim ben. Emekliliğe ya- yardımcı olunuyor mu?
S S K özel muayenehanelerde geçmiyor maalesef.
Evet. Alo. Telefonumuz düştü. Peki bunun yanında estetik diş hekimliğine yaklaşım, neden estetik bakılmalı?
Yani şimdi eskiden, e, diş çekimi vardı. Yani çok eskilerden bahsediyorum.
Diş rahatsızlıkları vardı, diş çürümesi vardı, diş çekimi vardı ama bir de es-, estetik çıktı değil mi son zamanlarda?
Küçük bir, evet. Yani ilk olarak evet. Evet. Aynen öyle. İlk önce işte, e, dişler çürüyene kadar çok eski zamanlarda beklenilir. Artık o dişten hayır gelmez durumunda olduğu zaman dişler çekilirdi. Hani dişi kurtarma gibi teknoloji, tıp o kadar gelişmemişti açıkçası.
Hı hı.
Şimdi artık, e, hastalar çok bilinçli. Yani kontrole geliyor hastalar. Ta çürük oluşmasını beklemeden periyodik altı aylık kontrollerine gelen çok hasta var.
Hı hı.
Halkımız bilinçli, diş çürüklerini erken yaptırıyor. O dönemlere gelmeden biz bunları halledebiliyoruz. E, beklenti bu konuda azalırken diğer konuda artıyor tabii ki.
Hı hı.
Estetik beklenti çok artıyor. Neden estetik? Ee, özellikle televizyon karşısında ya da birebir insanlarla iletişim içinde olan insanlar için estetik çok önemli.